Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Yokomo'nun RS 2.0 şasisinin kutu açılımını yapacağız. Bu aracın hikayesi aslında biraz farklı geliyor. Bu arabayı FlowRC Türkiye'ye getirttirdi. Bu arada kendilerine, Sayın Arman Bey'e Milka çikolatası ve hediye yağlarımız için teşekkür ederiz. Aracımız 1/10 ölçekli bir touring aracı. Bu arada şu şekilde bir sipariş notunu da bizlere iletti kendisi. Çok teşekkür ediyorum buradan Arman abiye de. Aracımız aslına bakılacak olursa 1/10 touring araçlarının arasında klasman ediniyor. Yani bu aslında bir 1/10 touring aracı. Normal şartlarda satışı yapılan diğer profesyonel ve üst düzey şaselere nazaran biraz daha giriş fiyatı, biraz daha uygun fiyatlı bir şase kendisi. Ancak normalde üreticisi olan Yokomo zaten bu işlerde üst düzey bir üretici. Ve bu şaseyi başlangıç ve orta seviyesi için uygun fiyatlı olarak piyasaya sunuyor. Burada gördüğünüz gibi şasemizin kepli hali, ana boş şase hali. Burada isimlerimiz yazıyor, işte şase isimleri. RS dediği şey Rookie Speed işte şeklinde, buggy'si farklı şekilde oluyor. Şasemiz kısaca bu şekilde. Uygun fiyatlı ama performanslı bir araç olarak göz önünde bulundurulabilir. Şase hemen kutunun alt kısımlarını inceleyecek olursak burada bir bandrolümüz bulunuyor. Burada Yokomo'nun yazısı var. Burada şase hakkında bazı detaylar veriliyor. Birazdan bunlara girişeceğiz. Total uzunluğumuz var. Genişliğimiz 190 mm. Ayarlanabilir wheelbase'imiz var. 257 mm olarak burada verilmiş. Gear ratio'su verilmiş. Biz bu araçlarla ne yapacağız peki? Neden spesifik olarak bu arabayı aldık? Biz bunları İstanbul'da bulunan roof pistinde ya da başka kapalı pistlerde yarıştırmak için aldık. Herkesin aracı aynı olacak. Herkesin elektronikleri, motoru ESC'si aynı olacak. Ve bu araçlar belirli bir spesifikasyon içerisinde yarıştırılacaklar. Şimdi yavaştan kutumuzun açılımına geçelim ve buradaki etiketimizi keselim. Araç Japonya'dan geldi. Türkiye'de şu anda Yokomo kitleri olarak bir sürü kişi de var. Bu arada kiti satın almak isterseniz açıklamalar bölümünde ben sizlere link bırakacağım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kestik şasemizi. Bu şekilde açıyoruz kutumuzu. Kutuyu açtığımız zaman olmazsa olmaz 1 milyon tane Japon stickerları ve araca yönelik instruction'ların bulunduğu şeyler. Burada Japonca bir sürü yazılı yaptıkları pist sanırsam. Evet, bu şekilde şeylerden bahsedilmiş. Bir adet sticker kağıdı ve nasıl bir toplamaya sahip olduğuna dair Şey, bir tane manuelimiz çıkıyor. Bu şekilde manuel, şöyle kısaca bir bakalım. Hangi tool'lara ihtiyaçlarımız var? Nasıl malzemeler gerekiyor? Bunların hiçbir tanesi kutudan çıkmıyor. Ona göre satın alım yapmanızı <laughs> öneriyorum. Çünkü bu tamamen kuru bir şase olarak çıkacak kutudan. Bütün diğer ekipmanları, motor ESC'yi, elektronikleri sizin almanız gerekecek. Burada manueli incelerken gördüğünüz gibi kayış aktarmaya sahip 4 çeker bir on-road araç bu. Buradan ileriye devam edelim. Burada servo placement'larımız var. Burada upper arm'ların takılışı, ayarlı kolların takılışı. Aslına bakılacak olursa şu şekilde incelediğim zaman diğer şase kitlerinin toplanmasına çok benziyor. Sakura ve benzeri araçları toplayan kişiler. Burada belirli yağ oranları, belirli şokların içerisinde bulunacak olan ayarlama yerleri görünüyor. Pil placement'ı var. Herhalde shorty piller için de short battery size ve büyük bataryalar için de normal batarya için özel bir spesifikasyon var. Lastiklerin kısmı, motorun nasıl yerleştirileceği, hexlerin takılması. Burada gear ratio'lar var. Tabii ki bunlar yarışlarda belirlenecek, yarış öncesinde nasıl olması gerektiği. Burada da şasenin patlatılmış bir görüntüsü yer alıyor. Kısaca bu şekilde. Burada diğer hop-up parçaların nasıl olacağı. Çok önemli bir parça manuelimiz. Gelelim parçalara. Şöyle hızlı hızlı parçaları tek tek gösterip kenara bırakacağım. Daha sonrasında da içeriği bitireceğim. Sonra biz bu aracı toplamak için bir etkinlik yapacağız. Muhtemelen o etkinlikte de ben bir video çekeceğim. Araç toplama etkinliğinde. Ya ikisini bir video ya da ikisini tek tek video olarak yayınlamayı düşünüyorum. Hemen hızlı hızlı kitimize, parçalarına bakmaya geçelim. Bu çok güzel. Ayarlama şeyi, turnbuckle'ları çevirmeye yarıyor. Gördüğünüz gibi 4 tane kolumuz geldi. Bunlar lower arm'lar. Hemen bakıyoruz. Mükemmel, bayılırız. Herkeste yüzlerce vardır. Bir anahtar ve iki tane alyan anahtarı geliyor. Şu şekilde. Burada Yokomo'nun bir yağı geliyor ve bu ne olduğunu anlayamadım ama sanırsam bu da bir yağ. Bunları da ayıralım kenara. Şimdi ana şase kısmını şunu da açacağız. Şimdi şu alt şasemiz gördüğünüz gibi plastik bir malzeme. Bu şekilde şu 3M bant da muhtemelen bataryayı takmaya yarayacak. Çok hızlı bir şekilde şurayı da inceleyelim. Hatta keselim. Plastik olması aslına bakılacak olursa uygun fiyatlı olması ile doğru orantılı. Çünkü diğer türlü şaseler karbon fiber olan X-Ray markasına örnek verecek olursak çok pahalı olabiliyor, fiyatlar artıyor. Hemen hızlıca şunları çıkartalım kutularından.
Bu sanırsam üst ayar parçaları. Bunlar diferansiyeller ve bütün ince ayrıntıları. Bunlar steering hoop'larımız ve arka kol parçalarımız. Gerçekten güzel paketlemişler. Şu şekilde body front bumper'ımız, ön tampon kısmı, body postlar, ayarlı body post yerleri çok tatlı. Bu iki farklı pil için biz normalde printer'dan basıyorduk. Küçük pil takacağımız zaman parçayı. Bu büyük, küçük pil, büyük pil için ayrı ayrı parçalarımız. Bu arka difflerin tutucuları, aynı şekilde ayarlı kollar, üst parçalar. Kutuların hepsi, baglerin hepsi şey olarak yazılmış. Yani toplarken size kolaylık sağlayacak. Burada spur dişlimiz var ve kayışlarımız var. Aracımız kayış aktarmalı ve 4 çeker bir araç olduğundan bahsetmiştik. Burada kısa şoklarımız var. Çok merak ediyorum performanslarını nasıl olacak. Burada servolar farklı markalar için hornları bulunuyor. Aynı şekilde gene üst şeyler. Arka kolların bağlantı aparatları, pinyon dişlimiz ve araç hexleri, alüminyum sanırsam. Yok, hexler plastik. <laughs> Ve ana orta şasemiz. Bütün sistem bunun üzerine kurulacak. Ağırlık dengesi, batarya bu kısımda, motor, servo, ESC'yi de bu kısma yerleştireceğiz. Kayışların alt kısımları korumalı kapaklı. Şuraları çok beğendim. Normalde bazı karbon şaselerde buralar açık oluyor. Kısaca şasemiz bu şekildeydi. Şu şekilde kutu üzerinden anlatacak ve gösterecek olursak 1/10 elektrikle çalışan, sürekli 4 çeker, kayış aktarmalı, sanırsam diferansiyel kitleme spesifikasyonlarını bilmiyorum ama yarışlara göre belki diferansiyelleri kitleyip açabilme hakkımız da olacak. Bunların kapalı pistlerde çok yüksek güçteki elektroniklerle değil de daha düşük güçteki elektroniklerle, daha bilek gücüyle kullanılacak olan araçlar olması heyecan verici. Kısa süre sonra da bu şasemizi toplayacağız. Bu aracı kimlere tavsiye ederim? Bu aracı RC hobisine biraz daha profesyonel olarak başlamak isteyen kişilere tavsiye edebilirim. Çünkü bu araç kutudan hazır halde çıkmayacak. Bunu toplamanız için belirli bir tecrübeye sahip olmanız gerekecek ve ciddi manada tool ihtiyacınız olacak bu araçları toplayabilmek için. Bu tool'lar da normal şartlarda ayrı ayrı satılan parçalar. O yüzden bu aracı hali hazırda bu hobiyle ilgilenen insanların tercih etmesi daha güzel ve kolay olacaktır. Aynı zamanda kutunun içerisinden hiçbir şekilde elektronik motor ESC de çıkmıyor. Bunları ayrı ayrı satın alacaksınız. Zaten RC modelcilikte bunlar bu şekilde olur.
Bunları da tekrardan kutumuza koyalım ve daha sonrasında da şasemizi toplamaya gideceğiz. Şaseyi topladıktan sonra da toplarken de sizlere detaylı, ayrıntılı videoları çekeceğim. Tekrardan Arman abiye çok teşekkür ederiz. Böyle bir aracı olarak fiyatını henüz bilmiyorum ama siteden siz de inceleyebilirsiniz. Bu arada tekrardan çikolata için de teşekkür ederim kendisine. Şasemiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu sadece bir kutu açılım videosuydu. Daha sonrasında detaylı incelemeleri yapacağız. Hoşça kalın.